Videoyu da açmayacağım herhalde. Kim öldürür için? Şimdi talep et. Niye? Asa. Yeter. Pes. Almak istiyorum. Pes mi almam zorundayım? Neyse. O demem. Şimdi oynayalım. Evet. Bedava uzaylı tostumu isterim. Batarım. Kim batarım? Sonra son oyuna kadar gidebilecek miyim? Gideceğimi düşünüyorum. Evet, benim oyunum şu an bayağı yavaş yükleniyor. Bir dakika. Neyse. Oh, hiç sevmiyorum oyunu. Hiç sevmiyorum. Abi attım kendimi ama. Abi ne neyse. Lan la bir altından geçiremediniz. Aa geçtim he. Burada en saçma yerindeyim. Abi çok. Oh my. Ya kardeşim. Zorlanacağım. Evet. Evet, çok zor bir yer. Ya dinozorlar bak. Allah'ını seviyorsanız beni görmeyin. Görmeyin beni. Dinozor. Aa, ben burayı hiç sevmiyorum. Bu oyunu bu yüzden sevmiyorum çünkü. Yo. Evet, daha hiç kimse bitirememiş. Çok güzel. Eğer 11 kişi bitirirse çok sinirlenirim. Abi bir dakika. Neyse biliyorum. Şimdi. Bekle. Orası geçti şu an. İlerle. İndi gibi var. Aa geçtim. Tamam. Bakalım kimler var. Seni aa. Kimi tutsam kimi tutsam. O nara 12 kişi doldu. Son tura. Abi. Ben neredeyim? Abi, abi, abi. Pembe uzaylı. Tam öyle. Güzel bir oyun gelsin. Güzel bir oyun gelsin. Güzel. Tamam. Yaparım. Yapacağımı da düşünüyorum. Nara 3 dakika oldu. Evet, şuradan yaparsam evet müthiş. Om.
Oğlum çıktı. Neyse direkt boş yerlerden insanların kırdığı yerlerin arkasından girersem çok iyi olur. Hayır hayır. Hayır. Ne? Başka birisi düşseydi. Adam düştü ama orada. Ha, pembe uzaylı öldü. Neyse diğer oyuna geçiyoruz. Oo, bu oyunu severim. Ama birisi benim önüme geçerse ve onu... He tamam. Adamla izliyormuşum. Al. Sağ ol kardeş. Hı, pes almayacağım. Şu an bekliyoruz abi oyunun açılmasını. Evet bekliyoruz. Adam akıllı bir oyun. Adam akıllı bu oyun ver bana lütfen. Çok güzel bir oyun çıksın. Dinozorlu oyunu sevmiyorum. Dinozor. Bu oyun güzel en azından ama şu ikinci tahta var ya. O bölümü sevmiyorum diyorken ne ara iki tane uzaylı çıktı la? Eskiden bir tane uzaylı vardı. Her turda. Evet. Yarım süredir video çekiyorum. Ve evet çok güzel gidiyoruz. Evet evet evet. Hayır. Tamam. Çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam son anda. Ha durdurdum lan. Hayır. Oo, ne ara 12 kişi öldü. Oo, sarı uzaylı.
Bu oyuna şöyle. Abicim biz neden böyle parkur yapmak zorundayız her oyun başlamak için? Abi tamam, müthiş geçtim. Tamam. Evet, çok iyi. Çok iyi yapıyoruz, evet. Eğer öne geçersem çok mutlu olacağım. Hayır, tamam. Tamam, beni geçen yok değil mi? Abi. Hayır tamam, geçen yok beni. Yahu kardeşim geçeyim işte. Tamam, ikinciyim. Lan ara düştü la. Evet, son turdayız. Sarı uzaylı. Sarı uzaylı. İki tane elektrik adam. Abi dinozor oyunu ne ya abi, bu oyunu bir kişi bitirebiliyor. İki tane elektrik adamdan ikisi de sahte mi la? Bir tane elektrik adam vardı. Abi. Ya kardeşime. Evet, herkes it abi. Ama beni itme. Bak tanım ısındı, tanım ısınmıştı. Tanım şimdi sana soğudu. Ablacığım. Ayıp olmasan ben senin önüne geçebilir miyim bak. Bir dakika. Abi hayır yapma abla, düş. Abla düşürmüyorsun. Böyle denize düşsek beni adına girip sonra bilseydim ben ise ağlamaya uçsaydım. Çok sinirlendim. Bir dakika. Oo, neyse. Ben kapatacağım. Video çekmek ediyorum, neyse. Haydi görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz.